Dilara Koçak'la İyi Yaşam'dan herkese merhaba. Bu bölümümüzün konusu tesbih. Bu tesbihler çok kıymetli. Her biri birer mücevher değerinde. En iyi ustalardan bir tanesi Sevan Kaçi. Onun ilgi alanı ve tasarımları genellikle altın üzerine. Şimdi onunla hem özel tasarımlarını konuşacağız hem de hikayesini dinleyeceğiz. Sevan Bey, tesbihler sizin elinizde, hepsi birer kıymetli mücevher. Altınlar, safirler, pırlantalar, gözlerimiz kamaşıyor. Önce hikayenizi dinleyelim mi? Kaç yılınızı verdiniz tesbihe?
Bu ay 43. Yaşıma bastım. Evet.
Kutluyoruz sizi.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
İkizler Burcu'yum. 11 yaşından beri tesbih yapıyorum.
30 yılı geçmiş.
30 yılı geçti.
Evet. Hı hı.
Ama her geçen gün üstüne koyarak yapmak çok önemli bir şey. İlk 14-15 yaşında yaptığım tesbihleri gördüğümde çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
O zamanki teknoloji, o zamanki düşünce şimdi çok daha ilerledi.
Evet. Evet. Sizin kendi koleksiyonunuz vardır.
Var.
Onları da saklıyorsunuz değil mi ilklerinizi?
Var. Var. Burada birkaç tanesini şimdi biraz sonra sergileyeceğim size.
Hı hı.
Şunu demek istiyorum. Koleksiyonculuğun sonu yok.
Evet.
Her dalda öyle. Tesbihte de bambaşka.
Hı hı.
Her şeyin var diye hiç kimse diyemez.
Evet. Her gün yeni bir şey ekleniyor.
Her gün yeni bir şey ekleniyor.
Hı hı.
Mesela bu
Bu son koleksiyon mu?
son yaptığım bir ürün.
Bunu öğrenelim sizden. Hangi malzemeden yapıldı?
Altın üzerine mine ve pırlantalar döşendi.
Hı hı.
12 karat civarı bir pırlanta var. Lacivert mineli.
Evet.
Bu onun bir boy küçüğü, siyah mineli. Bu çeşmi bülbül tarzı, bu kanal işleme tarzı diye hitap ediyoruz.
Hı hı. Hı. Evet.
Bu komple taneleri de pırlanta.
Hı. Siyah mı o?
Toplar evet siyah elmas diye geçiyor.
Siyah pırlanta, siyah elmas.
Evet bu da siyah elmas diye geçiyor. Bunun pırlantalarını ben yapmıyorum.
Hı hı.
Bunları hazır alıyorum.
Evet. Hı.
Bu imameyi ve püskülü ben kendim yapıyorum.
Peki bu imame ve püsküller ben görüyorum çok çeşit var. Bunlar da istenirse değişiklik yapılabiliyor mu?
İşte orada bu devreye giriyor. Bu benim 70-75 tane değişik imame model
Evet.
var içinde. Buradan hangisini istersen, tabii tanenin boyuna uyacak.
Hı hı.
Burada en önemli iş o.
Öyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim, bu imame ona olmaz.
Olmaz tabii. Doğru.
Onu demek istiyorum.
Doğru. Yalnız benim burada gördüğüm imamelerde böyle taşlar var. Onlar düz. Onlar yarım mı? Daha tamamlanacak mı?
Bunlar daha bitmemiş hali. Mesela bakın bu bitmemiş hali. Burada taş var.
Ha. Şu aralara taşlar girmiş.
Evet, oralara taşlar mıhlanıyor.
Hmm. İsteğe bağlı.
Bunda o yok. İsteğe bağlı. İsterseniz beyaz pırlanta, isterseniz siyah pırlanta, isterseniz safir.
Hı hı.
Size bağlı.
Tamam. Şimdi altınlarla, pırlantalarla başladık. En kıymetlileriyle başladık.
En kıymetlileriyle başladık.
Evet. Şunu öğreneyim ben siz.
Aslında en kıymetlisi bana göre bunlar.
Hangisi?
Şimdi ben mineli
Mineli mi onlar? Niye daha kıymetli?
çok zor yapımı bunların. Yani düz bir hattın üstüne bu mineyi burada tutturmak ve üstünde bunun besmele yazıyor bakın.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Ve burada Allah ve Muhammed.
Evet.
Bunu manevi olarak da çok güzel bir şey.
Dolayısıyla evet. Onu söylemek istedim ben de. Hem işçilik olarak hem de manevi olarak onlar çok daha kıymetli.
Çok da bunda paranız varsa bütçenize göre alırsınız ama bu bambaşka bir tespih.
Evet.
Bakın bunun bir de evet, bakın bir de bunun yeşil minelisini yaptım.
Bu tam hani koleksiyonerler için belki çok güzel bir renk o da.
Bu da çok güzel çıktı.
Hı
Eğer dua elimde çekmeyeyim gibi bir düşünceniz olursa da eğer, bakın bu da değişik bir tarzda.
hı. Evet.
Baklava motifli. Bu da çok düz.
Düz. Evet.
Gene Osmanlı tarzı, bu kamçı deriz biz buraya.
Evet.
Bu arada fil dişi,
Yine hı hı.
fil dişi tesbihlerimiz var. Bunlar da Esma-ül Hüsna, Allah'ın 99 ismi yazıyor.
99.
Gene burada besmele. Bu da namaz tesbihi dediğimiz Sübhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber işlemeli tesbihler.
Evet. Hı hı. Bunlar yine hem koleksiyon hem de klasik hediye olarak çok alınıyordur diye düşünüyorum.
Evet, bunlar bir klasik. Evet, bunlar klasik.